Mustafa İlker Gürkan telefon hattımızın diğer ucunda Muğla Barosu Başkanı ve Ergenekon tertibinin tutuksuz tutuklusu, Susurluk Çetesi, F tipi Gladio, faili meçhul cinayetleri haberleştiren ve bu özel haberlere e, araştıran isim Aydınlık Gazetesi yazarı Hikmet Çiçek'in tutuklulukta altıncı yıla girmesi ve Ergenekon tertibinde tutuklanmasına gerekçe gösterilen suçtan yargılanmasının istenmemesi konusu e, gündemde e, bir e, skandal daha belki de Ergenekon tertibinde gözüküyor. Sayın Gürkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii biz zaman zaman bu tip konularda değerli hukuki deneyimlerinizi paylaşmak üzere sizleri canlı yayına bağlıyoruz ama geldiğimiz noktada nasıl bir değerlendirmeniz olacak? Kamuoyuna bu konuda nasıl sesleneceksiniz? Sizi dinliyoruz.
Çok güzel bir giriş yaptınız. Tutuksuz tutuklu vaziyetinde bir şey. Ee, e,
Hikmet Çiçek.
Hikmet Çiçek. E şimdi tutuksuz tutukluya e, tutsak denir. Yani tutuklu değil, tutsaktır o. Şimdi Hikmet Çiçek'in durumu bu. İşte devletin gizli belgelerini temin etmek T C K üç yüz yirmi altı birden tutuklanmış vaziyette. Ama iddianamede bu suç yok. Böyle bir garip bir durum var. Yargılandığı maddelerden tutuklama kararı yok. O silahlı örgüt üyeliğinden T C K üç yüz on dörde ikiden yargılanıyor. Ama ondan da hakkında bir tutuklama kararı yok fakat hapiste yatıyor. Yani şimdi bu hukuki bir skandal dediniz. Evet, hukuki açıdan bakarsanız bir skandal ama işte burada bir şeyi ispat ediyor. Hikmet Çiçek bu söylenen suçlardan devletin gizli belgelerini temin etmekmiş, silahlı örgüt üyeliğiymiş. Bunlardan tutuklu değil. Sizin de ifade ettiğiniz hayatını verdiği mücadeleden ötürü tutuklu. Dolayısıyla tutuklu değil, tutsak vaziyette kardeşim. Fakat bir gazetecinin salt gazetecilik faaliyetleri yüzünden tutukluk, yani tutsak, tutuklu ne derseniz özgürlüğünden bu kadar uzun süre mahkum edilmesi, yoksun bırakılması, yani bu akıl alacak insan vicdanının kabul edeceği, hukukun kabul edeceği bir şey değildir. Yani bütün dünyada şu söylenir. Özgürlüklerin kalbidir basın özgürlüğü. Basın özgürlüğünü siz çiğnediniz mi, özgürlüklerin kalbini çiğnediniz demektir. Özgürlüklerin kalbini çiğneyenler tiranlardır. Tiranik idarelerdir, diktatörlüklerdir. Bu içinde bulunduğumuz durum tutuklu, alo,
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
tutuklandığı suçtan yargılanmamakta oluş. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Tutuklandığı suçtan yargılanmıyor. Yargılandığı maddelerden ise hakkında tutuklama kararının olmaması, tutuklu değil. Yargılandığı suçlardan, kendisine yüklenen suçlardan ise tutuklu değil. Bu çelişki adalet tarihine ibretlik bir çelişki olarak geçecektir.
Bir hukukçunun buna isyan etmemesi, bunu kabul etmesi, buna sessiz kalması asla düşünülemez. Hikmet Çiçek bu gerçeğin ortaya koyduğu gibi Gladio'ya karşı, faili meçhul cinayetlere karşı, Türkiye'de insan hakları için, özgürlükleri için yürüttüğü mücadele nedeniyle tutsak vaziyettedir. Bir hukukçunun ifade edeceği şey budur.
Evet. Ee, Sayın Gürkan, tabii e, özel e, tırnak içi cümleleriniz var.
Sayın Karadut.
Sessiz kalmamak, isyan etmek ve bu doğrultuda da e, sivil toplum örgütlerinin işaret ettiği bir tarih sekiz Nisan var. E, bunun için de e, çok kısa değerlendirmenizi almak isterim.
Şimdi e, daha önce on üç Aralık'taki şeyde e, duruşmada biz oradaydık. Orada olanları tabii dışarıda olanlar televizyonlara yansıdı. Bir de içeride olanlar var.
Evet.
Yani o kapıların kapanması, e, içeriye dışarıdan avukatların sokulmaması, avukatların ve milletvekillerin kapıları zorlaması, görseniz filmlerdeki gibi Sayın Karadut, bir taraftan kapı biraz açılıyor, askerler geri çekiliyor, jandarma, avukatlar ittiriyor, tekrar kapanıyor. Neyse en sonunda avukatlar içeri giriyor, Robocop'lar bütün avukatları çevirmiş vaziyette. Tam o sırada kapının önündeydim ben, Aydın Baro Başkanı ile beraber. Şimdi orada yapılan mücadeleler, dışarıda içeride yapılan mücadeleler doğal olarak süreçleri etkiliyor. Eğer süreçlerin etkilenmesine bir katkı konulması isteniyorsa, evet sekiz Nisan'da orada olmak gerekiyor. Bu çorbada tuzum olsun deniyorsa sekiz Nisan'da orada olması gerekiyor. Halbuki doğal olarak mahkemelerin dışarıda milyonlar bile olsa, bizim Faruk hocamızın bir lafı vardı. Kamuoyu mahkeme kapısından girdi mi adalet dışarı çıkar diye. Eğer mahkeme olsa bunların hiçbirine gerek yok. Muhakeme olsa, hukuk yani ceza muhakemesi yapılıyor olsa bunların hiçbirisine gerek yok. Ama bir siyasi hareket var. Ortadaki şey bir yargılama değil. Bir siyasi hareket. Bunun toplumsal meşruiyetini sağlamak için bu yargılama kılıfı altında gerçekleştiriliyor. Acı olan, üzüntü verici olan budur. Ve işte buna karşı çıkmanın yolu da, o toplumsal meşruiyet arayanlara karşı çıkmanın yolu da toplumsal olarak karşı çıkmaktır. Onun için sekiz Nisan'da yurttaşlarımızın e, yargılamanın nasıl yapıldığına en azından tarihsel tanıklık bakımından orada olmalarında büyük yarar olduğunu düşünüyorum.
Sayın Gürkan, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp değerlendirmelerde bulunduğunuz için efendim.
Sağ olun efendim. Ben de teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sağ olun efendim.